Rağmen insana meğer sözcükler kurulur. Hamal kamburları taşır yüzüm. Karanlık mezarlık korkusuna benzer bir çocuğum. Dargın, dalgın ve dağınık bakınımlarla. İçime uyduğum bu kendimin elbet bir uzak yabancısıyım. Her Yusuf kendine koyu bir kuyu. Tesbihlenen elimle sabırla yonttuğum derim. Ovdum, oydum, uydum yıl binlerce. Sandım ve iman ettim ki düzlenecek eğri. Ama ki sular düz, insan yamuktur. Tütün bıyıklarıyla yok yerinden omuzlanan dünya, kalır ellerimde yaşamak denilen buğultuda. Uzun uzun bakmaklardan geliyorum. Bağışlanır. Tüm gündüzleri toplayın. Gözlerinizi kaç defa görmeye açtığınız, alıştığınız o bakmaklar çok uzağa, hiç. Öne, ölüme, kör ve lal ve inkar. İşte diyerek işaret parmağıma sürdüğüm felaket. Yetmedi uyandırmaya uyuduğunuz kör uykulardan. Israrla oyaladığım sabır isyandır insana. Ah, ellerimde mezarlar açacak bir çirkin yaşamaya elbet ölüm yaraşır. Emre Uç.